Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Ay Kumu etkinliği yapacağız. Malzemelerimizi sırayla koyalım. 3 su bardağı un koyuyoruz. Hepsini mi koyacağım?
Hı hı.
Tamam.
Koy. Ver bana. Tamam.
1 su bardağı irmik. Biraz tarçın. Yetişkinler için yağ kullanıyorsanız bebe yağı kullanabilirsiniz. Bebekler için kullanıyorsanız lütfen normal yağ kullanın. Biz ay kumumuzu hazırladık. Siz de evde hazır olduğu zaman istediğiniz gibi şekiller yapabilirsiniz. Hoşçakalın.